Şimdi görecek burayı. Heh, bulundu.
Bulundu.
Durdurdum.
Bas bakalım.
Tamam.
Ha.
Heh.
Şu an kendi mi gidiyor?
Evet, şu anda kendisi gidiyor abi.
Kendi kendi gidiyor.
Hiç ellemiyorsun.
Yok.
Tamam, hemen gidiyoruz.
Abi
Maşallah.
Evet.
Frene basmalı mıyım?
Hiç bilmiyorum. <laughs> Bassana.
Bir saniye.
Yok, kendi
Yok, durdu mu?
Durdu.
Kendi mi durdu?
Durdu. Bir saniye. Daha bitirmedi.
Bir dakika.
Lütfen.
Aa, devam ediyor.
Bir saniye.
Oo. Mesafeyi falan ayarlıyor.
Evet, yandaki arabayla mesafeyi ayarladı.
Ta ellerini kaldır iyice.
Şu anda.
Teslim ol.
Şu an teslim oldu. Evet. Abi Togg bu işi yapıyor.
Milimetrik mi park etti? Evet. Yandaki arabaya.
Bakalım.
Bravo.
Evet.
Bakalım.
Vallahi bravo.
Daha başkanım daha şovunu bitirmedi bu arkadaş.
Şu an hala kendi.
Baya baya Türk manevrası yapıyor şöyle şöyle.
<laughs>
Türk manevrası yapıyor. Türk mühendislerin yaptığı çok belli olmuş. Bir müsaade edersen oradan seni algılıyor, hareket edemiyor.
Şu an geliyor. Yine kendi geliyor.
Evet, frene falan da basmıyorum.
Taha elini bir indir, şu ekranı da görelim. Heh, Bitti.
Tamam. Hazır. Hadi geçmiş olsun.
Ya çok iyi ya. Çok iyi değil mi?
Çok iyiydi, evet.
Çok iyi değil mi? Gerçekten çok güzel.